Yey yey. Beni tanıyorsunuz beyler.
I've always felt
Bu oyunu da tanıyorsunuz. Bu oyun Cry of Fear bildiğiniz gibi.
my whole life, for as long as I can remember.
Aytuğ bu oyunu oynamıştı önceki sefer. Oynadı fakat ben de oynamak istedim.
I don't know if I like
Niye oynamak istedim? Çünkü bu lanet olası herifin yaptığı iki video var.
or if I'm just used to it.
İkisinin toplamı 5 dakika.
But I do know this.
Ve bu 5 dakika videolar benim iki tane Metro Last Light ve Metro 2033 finalinden daha fazla izlendi.
Being alone, it does things to you. Feeling shit, bitter and angry all the time, just...
Ya ben kabul edebilirim bunu. Adam 3 dakika video yapıyor, ağlıyor üstüne üstlük bir de. Bir de bunlar benim muhteşem Metro 32 bölümlük videolarımın finalinden daha fazla izleniyor. Kabul edilebilir bir şey mi? Gösterelim şu herife bu oyun nasıl oynanır. Hadi bakalım. Evet, bu saçma sapan iğrenç yeri geçelim. Ne gerek var böyle şeylere? Değil mi? Evet arkadaşlar, oyunu biliyorsunuz zaten. Böyle uyanıyoruz böyle saçma bir yerde. Half-Life Easter egg'i komik, çok komik bir şey. Tamam mı? Half-Life motorla yaptınız, bravo. Odamız böyle. Fotoğraf çekiyoruz. Fotoğraf çekerken ağlıyoruz. Aytu'ya göre. Bana göre ağlamıyoruz. Yürüyoruz. Koş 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 koş. Nedir? Orada bir yazı çıktı, bana ne? Başka kalmadı. Gidelim. Bir jumpscare'lar falan var bildiğiniz gibi. Da korkmaya gerek yok. Jumpscare olsa ne? Zaten adam var orada bir tane. Buradan da böyle bir yer açıldı. Girelim içeri. Hadi bakalım. Atla. Hoppa. Kapı. Kapı jumpscare burada değildi galiba. Yürüyelim, yürüyelim biz. Ha, cam kırılması. Bundan niye korkarsın ki Aytuğ'cum? Sizin evde cam kırılmıyor mu? Evet, gidelim. Hoppala. Ne haber abi? Abi ne yapıyorsun abi sen? Ne bu hareketler abi? Ne yapıyor bu adam? Lanet olasıca. Jumpscare burada galiba. Oradan da bir herif çıktı. Şuradan da bir herif çıkacak abi. Yazılar mazılar. Yürü. Bizimki bir hareketler falan yaptı. Bana ne? Evet, galiba burada o iğrenç yer. Böyle aa diye bağıracak. Dikkatli olalım, bize bir şey olmaz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha yok, burada değilmiş. Burada o zaman. Evet arkadaşlar. Hep Aytuğ'un aldığı yer buraydı. 3 dakikada buraya kadar gelebildi. Ne olacak kardeşim yani? Değil mi? Sonuçta oyun bu. Yürü. Yürü, Allah ne verdiyse. Ne haber abi? <laughs> İşte sesi kısmak her zaman işe yaramıştır arkadaşlar. Sesi kısmak her zaman işe yaramıştır. Gelmedi, benim aklıma geldi. Yapacak bir şey yok. Adam gibi oynasaydı oyunu. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Gerçekten bu sadece bir öç alma videosuydu. Ben amacıma ulaştım. Özel mevzuyu da hallettim. Korkmaya gerek yok böyle oyunlarda. Belki siz isterseniz devam edebiliriz bu oyuna. Böyle bir Desmond kıyafetli bir herifi yönetiyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz her zamanki gibi.
Evet, devam edebiliriz arkadaşlar isterseniz ya da başka oyunlara yola gidebiliriz.
Did I get here?
Bir de bizim yeni sitemiz var bildiğiniz gibi, trailer'ı, demoları değerlendirme, onları da ben yapacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.